Oynuyoruz. Kendi seyrimi yapmaya çalışacağım. İlk öncesi siz geçelim. Biliyoruz. Biliyoruz. Ama ben ta bunu kaç yıl önce oynadım. üç dört oluyor. Biliyor. Tamam ya. Aha geldik. Evet. Ya biliyoruz ya. Bir de. Neyse. Ama ben bunun kaç yıllık oyuncusuyum. En son dört yıl önce oynadım hani. Şimdi ne yapayım? Tamam. Tamam ya. Özlemişsin oyunu. Buraya ev falan yapacağım. Buraya da yap. Yap. Şöyle. Yap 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 yap. Aga be, eskiden çok oynardık. Kankalarla. Eskiden kankalarla çok oynardık. Çok az kaldı. Çılgın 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 çılgın. Şuraları da yapak. Burayı yap, yaptığımız zaman bitiyor yani. Bu daha sonuncusu. Şimdi çıkalım. Burası sonra cam falan diye biliyorum. Ama evde eve. Ben arabaya benzetiyorum. Tamam hadi geç. Tamamdır. Abi de bunlarda hediye kutusu var. Abi sus ya. Böyle tamamdır. Fırın. Tamam. Bunu bedavaya yaptık iyi. Eskiden bize elmas verip elmaslarımızı bunu yapıyordu. Bu arada şu yandaki şey sayesinde de yapabiliyorduk. Yani bir acını yapıyordu gene. Şunu da şöyle yaparsak iyidir yani. Tamamdır. Bla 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 bla.
Sonra hediye kutusunu açar. Hayvan falan gelir de inşallah at gelmez. Zaten oyunun her yerinde var. Tavuk gelse bile razıyım. Tavuk gelse bile razıyım. Değil mi? Keşke parayla arabilsek. Zümrütler de ya bazen de ev falan yaparak geliyor veya bazen de işte para. Her şey para olmuş ya, neyse. Zıpla zıpla. Oh yeah, oh yeah, oh, oh yeah. Evim güzel olsun. Evde, evde ev. Sonra su altta hemen yaparım. Aslında oyun yaptırmıyor, ben yapacağım. Tamam. Yani gerçek yatak da var da benim bloklardan yapacağım çünkü paralı oluyorlar. Bu sonuncusu. Tamam. Yok sağ ol. Bu arada ben kız mıyım? Bir bak. Hayır kızım. Ondan sonra burada map var. Yani istediğimiz yere ısınabiliyoruz. Da ben ısınanmayacağım. Şöyle. Şöyle. Bu ne? Önemli. Tamam ya, yaparız. Grey kare olsun. Kare. Sarı olsun. Sarı ve mavi en sevdiğim renkler. Hmm, boş boş şeyler yapmayın ya. Zaten internette yok. Aa, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Kur. İyi. Bundan sonra ne yazayım ya? Şöyle ya. Ee. Zaten size demedim. Babamla konuştum. Şimdi bir tane daha bir şeyler yapmam lazım. Bahçeli ev. Ben bahçeli evlere hep böyle kalara falan yaparım. Buralar da güzel değil. Neresi olsa neresi olsa. Öyle mi yapsın?
Ondan sonra ben buraya arkadaşlar için mahalle yapmıştım. Hep bunu gele buralara falan koyarım. Dur. Ağaç olsun. Ağaç falan olsun. Heh. Yok. Onlar gitsin ben öyle yerim. Zümrüt tarafında ne varmış? Geç. Paralı ya. Para para para. Şuradan geçelim. Eve. Evi yapak zaten bahçe kolay. Sıkızındayım. Aslında bunu aslında bunu başka dünyalara da gidebiliyorsunuz. İşte ben köydeyim. Tek bizim şehirde internet var. Yani köy, köydeki evde yok. O yüzden köydeki evdeyim ve internetimi tasarruflu kullanmam lazım. Bas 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 bas. Böyle. Hatta ben eskiden bunların çatısına tırmanıp parkur yapıyordum kendime. Tamam. Falan yapılmış mı? Yapılmış iyi. Şimdi sıra şöyle bunda. Dur şöyle. Şöyle yapayım. İyi oyun oynayayım. Ne var burada ya? Boş boş şeyler yaptırmayın ya. Yok falan var, yok su bu var. Ben ne yapayım? Aleyküm selam. Sonra kendi ellerimle ağaç dikerim yani yaparım. Ağaç da var. Yok. Yok teşekkürler tamam. Ev seviyorum. Ev ev. Evet. Ya be bir şey yapamıyorsunuz. Dur. Serçe eve girdi. Neyse. Bizim serçeler ev. Kale de yapabiliriz. Kale kale. Küçük evler de yapabiliyoruz. Küçük evlerde yapak. Arkadaşlar niye video hep çok uzun sürüyor ya. Bu videolar niye bu kadar bende uzun sürüyor? Of. Böyle. Aha. Başkalarının evlerine hep böyle tırsıyorum. Daha herhalde buna güncelleme mi ne gelmiş? Eski giriş hiç böyle değildi.
Kamera ne? Yok. Evi siliyordu doğru. Unutmuşum ya. Oyunu. Yap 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 yap. sekiz tane. dokuz tane. Ha, tamam ya, bunlar da hep topluyorlar. Tamam kardeş. Kamera map. Küçük yerler. Neyse. Bir birazcık daha yapalım. Tamam, bundan yaptık. Bir tane de bundan yapak. Bunu da yapak. Hadi bir dakika. Neyse. Sonra su villa game game yapayım. Winfred. Neyse tüm oyunlarda herkesin oyuna giriyor. Winfred. Ben, ben her zaman bu oyuna girdiğim zaman şunların altını kazıyorum, gömüyorum. Ben hep bunu eskiden çok yapıyordum. Tabii o zamanlar tek eskiden oynuyordum. Aga be, mutlu musunuz ki? Tamam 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 tamam. Şöyle yapalım, yap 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 yap. Arkadaşlar birkaç tane ev yapıp geliyorum. Uzun. Evet arkadaşlar geri geldim. Bir kale yaptım, bir tane de küçük ev yaptım. Kale bu. Küçük evimiz de bu. Şimdi bu güzel evimize bakalım. Bakalım bakalım. Ama bunun giriş yandan değil miydi neyse. Aha böyle küçük bir yer. Yeni başladığımız için çok beklemeyin. Tamam şöyle. Baktığımız zaman da ben hep böyle kaleli evlerin Where to buy. Hayırdır birader, benim eve niye giriyor? Varsa benim ilk evim. Yürü. İnsan sinirini bozma. At ki. Atım var, atım var, atım var. Piu, piu, piu. Bundan nasıl oldu? Şimdi ben şuraya mahalle yapacağım. Mahalle. Mahallemiz olacak, mahallemiz. Sonra da olmadı bir ağaç ev yaparız. Hemen bir mahalle yapıp geliyorum, mahalle. Evet arkadaşlar. Şimdi ev yapacaktım mahallenin. Aa, dur bir dakika. Şimdi çıkacak. Hemen aç. Bir dakika.
Bir dakika hocam. İnterneti bağlayayım. Geçici olmak çok zor. Bir... Ne oluyor? Hocam ne oluyor? Öf. Bitmek. Hiç o. Neyse ya, bunun için o kadar şey mi yaptık? Bu nedir ya? İstemiyorum şey. Allah Allah. Bu arada şeyimiz bitti. Malzemelerimiz falan. Şimdi. Tanısı ileriye düşmüş. Tamam hadi. Koş koş koş. At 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 at. Kaç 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 kaç. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lan gel buraya. Çabuk çabuk koş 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 koş. Patates. İn. Aha bundan da dört aldık. Tamam, daha var mı? Map map. Aha. Tam daha gelmiş. Ben de inşaatın oraya. Koş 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 koş. Hocam niye oraya çarptın? Ağaca çarptın. Koş koş koş. Milletin arabaları verse bizim arabalar. Bas abi bas. Hmm. Hocam sizin inşaatta dört geldi. Gene map'e bakalım. Nasıl var mı diye. Aga be, daha yok. Neyse. Şöyle size göstereyim, zaten çok da bir şey yapamadık. Abicim yine. Aha. Buradan çıkıyoruz. Dur şunları kırayım.
Heh, çekebiliyorum, çekebiliyorum. Tamam. Ben böyle daha uzatacaktım. Bitti. Ondan sonra burada ev yapacaktım. Tahta falan bitti. Dur bari şuraları birazcık yapak. Var gelmiş. Tamam, daha bitti. Şöyle yap yap yap. Ne yazık ki onu yapamıyorum. Ama tek tahtalar kalmış. Fre. Hadi abicim. Aga be. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bölüm birini çektim. Selam abi. Tamamdır arkadaşlar, videomuz bitti, bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.